Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün yeni bir Vegas Gangastri oyununda karşınızdayım. En son burada kalmıştık. Gidiyorduk böyle.
You've been listening to Heavy Ben here in the yard.
Hop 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 Allah.
For all you little mothers be giving me flack, saying I be frontin'. But I'm a real thing, and like Impresario Jeremiah J, I know what's in the gangster's paradise.
Hop dur dur, çok döndük. Of hadi ya. Geçim dedim de olmadı. Anam adama çarptık la. <laughs> Ben şöyle dönelim. Güzel. Uf, bu araba vallahi ölecek gidecek ha. Şöyle dönelim bir daha. Ters yoldan gitmeyelim de. Kaç? 500 metre kalmış. Adamlar da Allah Allah. Uf uf. Araba gitti. Bu serinin gelmesini, devam etmesini veya istiyorsanız beğeninize devam ettirin. Uf ne sürdüm be.
To the rest of this country, it's known as the city of sin. But to me,
Tipine sıçtığımın tipine bak hele.
Reverend Winston, and I'm here to tell you that together we can. That's right, burn, baby.
Hani aramadılar. Bak başlamışım sana ha.
Gitti gitti, şunları alalım da. Ne oldu? Politikacıları. Ha tamam, ilanları yok edeceğiz.
Fırlatı beni çal.
Bebe var bir tane yanımda da o. İşte. Şunları şimdi böyle patlatacağız hepsini, anladım.
We can build a Vegas where it's not the house always wins, it's the home.
Anamı sikeyim. Şerefsiz.
By that, I'm talking about and decent.
İnanmaz.
Patlamıyor da.
Talking about hard paid on.
<laughs>
Vegas. To the rest of this country.
Lan hayır hayır. Kalk kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaçmayın koş. Şimdi şurada bir tane daha var. Ona da yok edelim. Hemen. Adam yoruldu. Ha şurada var, gördüm bak karşıda, tamam. Onu da patlatalım hemen.
City of sin.
Silah var mı elimizde?
It's home. Reverend Winston, and I'm here to tell you that together we can. You're out of here, Goodman.
Defol orada şerefsizler. Ah siktir, polis var.
Efe küfür etme.
Ceza gelir ceza.
Ah işte polisler de peşimize takıldı. Ah çok güzel. Kaç. Şunu yapalım hemen. Canımız azaldı çünkü. Satın al. Şunu da sat. İki tane paket aldık. Tamam. Devam edelim. Hemen. Tamam. Hemen şunu yapalım. Şu çelik yeleği alalım. Koş. Polisler peşimizde. Ya şu şerefsizlerden tırmanarak kaçacağız mecbur. Polisler peşimizde. Vallahi ölüyorduk ha. Şu yaraklardan kaçamadık bir türlü. Kaç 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 kaç. Ha tamam, polislerden kurtulduk. Ta.
Together, we can build a Vegas that shines brighter than the neon flash of the strip.
Şunu
Your neighborhood.
ama kadar sen kime sıkıyorsun? Sikerim ben burada. Sürpriz. Pavyona gidiyoruz. Hey. O da şu arada hemen. Şuradan bir tane araba kapıyı kaç. Ha şuradaki araba alırız. Hemen şunu al. Şöyle bin. Binelim hemen. Radyoyu kapa. Kimse arabadan hemen şuradan şöyle geçeriz ya aradan. Tavanlardan zıplayabilir miyiz ki? Şöyle dön. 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 Ha şu mermiyi bulmuşken iyi alalım hemen onu. Paramız da olsun, mermimiz de olsun değil mi? Selam. Disk kulübüne geri gidiyoruz.
Pavyona gidiyoruz. Geldim yarram.
Where is everyone?
Herkes nerede lan? Hemen karı görmek istiyorum ben. Dışarıda kutlama yapıyorlar. Karen aradı. Operasyon çok başarılı olmuş. Herhalde.
Feels good, doesn't it?
İnsanların keyfi yerinde. Umarım bir savaş başlatmamıştır.
I hope we did.
Bence de umarım başlamamıştır. Aynen. Kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. İnşallah görev yapmışız. Evet, görev yaptık. Güzel. O yarakların amına koyduk. Seviye yükselmiş. Telefon açalım hemen. Açtık. Şimdi de hemen yapalım.
Jason, hey, I'm a friend of Karen's. Well, I don't know, friend is such a passe term. It's more like we were in kindergarten together, and I've been kind of oddly obsessed with her ever since.
Gidiyorum.
And she's been nice enough to indulge my obsessions by hanging out with me from time to time. Yeah.
Ay köpekler niye böyle? Kapat şu telefonu, tamam. Şuna hemen bas. Bir şey olmuş. Şurada. İyime sağlık. Şey yapmak istiyorum. Ha. Tamam. Saldırımızı da güçlendirelim ki iyi yumruk atabiliriz değil mi? Yumruklar önemlidir. Adamlar var. İlk bölümde bilirsiniz adamları bizi nasıl dövdü. Bu ne? Ha tamam, anladım. O ilk baştaki yer. Şimdi ne yapalım? K var. K'ye gideceğiz şimdi bir dakikalara. Ben ilk önce yapmak istediğim şu topuk. Ha oraydı. Kulüptü. Şu yere gitmek istiyorum ben ya. Şu bara. Bar mıydı? Dur oyun kastı. Bir dakika ne oldu? Ha tamam kendime geldim. Şu barmene girmek istiyorum ben hep. Klasik kumarhaneye giriyoruz şu anda. Ha, hadi gel bir tane oyun atalım. Düşük bahis. Bahis 50. Döndür. Hadi.
Evet. Yoğurt başımızda.
Döndür. Hadi. Hadi.
Sen benimle 2 dakika gelir misin? Şey, ikisini aynı anda taşıyamam. Az önceki gibi birazdan devam ederiz. Dur. Dur ben götüreyim. Ne diye?
9 dakika olmuş. Ya şu K'ye gidelim hemen.
Tamam tamam yeter o.
Ne bu? Bölüm birinci bölüm. Karenin talimatları takip et. Tamam. Telefon çaldı. Açalım.
Hey, it's me. I was thinking, with things heating up, you might want to consider upgrading your weapons.
Dur sevgilisini, evet.
Go see an acquaintance of ours at the pawn shop, Connection Johnny. He'll hook you up.
Sounds good.
Bu oyun yapıyorum.
My cornucopia of blessings. I got the hard to find shit, you know what I'm saying?
Şu dükkanda oldu da tamam.
This ain't Bob Mart, but don't be staring all day, Holmes. This stuff ain't gonna last. Far out, man. Let me show you what I got. Here's what I got. Good choice.
Devam edelim. Sana silahımızı güçlendirdik. Silah güçlendi, iyi oldu. Tamam. Tek bu muydu? O arabaya bak. Şarkı diyeyim. O ezdi şerefsiz. Oha. Amına kodum çocuğu. Hadi.
Allah'ım ağzını var ya.
Hemen şeye gidelim. E'ye. E'ye gidelim. Hatta videoyu burada bitirelim. Hatta yok yok. E'ye gidelim. Bakalım amaçlar. Oo, aynen aynen. Bu birazcık uzun sürebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın da. Görüşürüz.